Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımızın bir on dört Şubat arasındaki duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili Oğlaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında her zaman olduğu gibi yine çok değer verdiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra meleklerin size mesajını görebilmek adına bir tane de kart çekeceğiz ve çıkan kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek siz sevgili oğlaklar niyetiyle fincanı açtım bakalım. Bu arada sesim için herkesten özür diliyorum arkadaşlar. Ciddi manada bir sağlık problemi yaşıyorum şu anda. Konuşmakta da zorlanıyorum. Ee, bir hatam, bir kusurum olursa şimdiden de özür dilemiş olayım sizlerden. Şöyle herkes bir fincanı görsün istiyorum her zaman olduğu gibi. Şöyle bir çeviriyorum. Anlayan arkadaşlar fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Lakin öncesinde şöyle bir hatırlatma da yapmak isterim ki bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımı da takibe almanızı tavsiye ederim. Çünkü Instagram'da sık sık canlı yayınlar yapıyoruz, soru cevaplar yapıyoruz. Bunları da kaçırmanızı istemem. Şimdi arkadaşlar fala geçelim ama nereden başlayacağımı da inanın bilemiyorum. Çok e, yine her zaman olduğu gibi yoğun bir zihin var burada benim karşımda. Çok fazla düşündüğünüz şey var. Yine bu süreçte bir on dört Şubat arasında yine e, birden fazla konuyla alakalı bir meşguliyetiniz olacak gibi. Yani iş hayatınız, özel hayatınız, belki aile hayatınız, her şey böyle bir birbirine girmiş gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Yani büyük büyük problemler mi? Hayır değiller. Ama sizi de yormaya, yani zihninizi yormaya da yeten ve artan problemler diyebiliriz bununla alakalı. Yani belki de sizler hani böyle her şeyi çok mükemmel istediğiniz için, hayatınızda her şey her zaman mükemmel olması gerektiği için bu yüzden sizi biraz zorluyor olabilir. Bir şeyleri böyle yine bir düzene koyma çabası, bir şeyleri böyle yoluna sokma telaşı, her türlü ilişkiyi e, sağlıklı olarak e, devam edebilmeniz için konuşmalar vesaireler. Ayrıca böyle birine karşı bir e, kılıçlarınızı çekebilirsiniz. Yani Ee, birine gerçekten böyle bir kafayı takmış gibisiniz. Ee, bu elbette ki yani size karşı bir sıkıntı yaratan birinden bahsediyorum. Bu dediğim gibi iş hayatınızdan biri olabilir, bu ailenizden biri olabilir, hatta özel hayatınızdaki insan bile olabilir. Böyle bir savaş açmaya karar veriyorsunuz. Yani e, hani inatlaşmaksa inatlaşmak, dikleşmekse dikleşmek, artık hani e, yeter pozisyonuna gelmişsiniz. Böyle bir had bildirebilirsiniz, bir haddini bildirmek isteyebilirsiniz ve dediğim gibi bir savaşa da e, bu insan her kimse, şimdi ben genel bir fal olduğu için elbette ki genelliyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Böyle biriyle de bir e, savaş durumu, tabii ki savaş burada mecazi anlamda kullandığımız bir şey. Elbette gerçek manada kılıçlardan, e, işte silahlardan Allah korusun bahsetmiyoruz ama hani böyle bir e, güç gösterisi, artık kimin patron olduğunu öğrenmelisin e, savaşına girebilirsiniz yine bu süreçte. Bazı konuşmalar gelebilir kulağınıza ama size şöyle bir tavsiyem var. Siz de lütfen bu süreçte kiminle ne konuşacağınıza dikkat edin. Çünkü böyle kulaktan kulağa yayılan asılsız haberler, asılsız dedikodular sizi de yorabilir. Karşınızdaki insanları da yorabilir. Bazı konuşmaların içine çekilmek istenebilirsiniz. Hiç ilginiz yokken e, örneğin bir arkadaşınızın biri hakkında yaptığı bir e, konuşmaya yapacağınız bir yorum sizin üzerinize kalabilir. Buna bu süreçte lütfen dikkat edin. Dediğim gibi e, yani toparlayacak olursam bazı konuşmalardan, dedikodulardan uzak kalmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü böyle bir e, akış var hayatta. Yani bazı konuşmaların içine çekilmek de istenebilirsiniz. E, bu bilinçli de yapılmak istenebilir. Yani etrafınızdaki insanlar bir şeyleri size yıkmak için mi diyelim ya da yani şimdi yanlış cümlede kurmak istemiyorum ama ya da biri kendini temize çekmek için orada sizi yak, yak, yakabilir. O yüzden bu süreçte lütfen herkes e, kendi yapacağı konuşmalara da dikkat etsin. Yani kiminle neyi konuşacağınıza dikkat edin sevgili oğlaklar. E, bunun yanı sıra bir konu hakkında böyle arada kalabilirsiniz. <clears throat> Karar vermekte zorlanabilirsiniz. Bu bir şey, örneğin e, alacağınız bir şey olabilir. Bu o, şimdi dediğim gibi karşımda bir şahıs olmadığı için genellemek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Yani örneğin e, bir araba alsam mı almasam mı? Örneğin bir eve halı alsam mı almasam mı? Ya da bir yere gitmek, gitsem mi gitmesem mi gibi böyle bir arada kalma e, süreci de yaşayacaksınız yine bu zaman zarfında. Şimdi biraz da şöyle tabağa bakalım. Tabak akarken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları yapamayabiliriz. O yüzden Her videomda hatırlatıyorum. Boğazlarım çok kötü arkadaşlar. Bu arada ne olur kusuruma bakmayın. Ee, her videoda hatırlatıyorum. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki daha iyi bir öngörü alabilsinler kendileri adına. Bazen böyle nefes problemi yaşıyorum. Bunu fark ettiğinizi düşünüyorum. Hiç istemezdim ama maalesef ki böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Umuyorum ki rahatsız olmuyorsunuzdur sesimden, nefesimden. Şu anda bakın tabak iyice aktı. Herkes gördüyse ben yine şöyle devam edeceğim. Yani hane içi de biraz karanlık arkadaşlar. Kimle yaşıyorsanız, yani evliyseniz eşle, e, bekarsanız artık aileyle mi, ev arkadaşınızla mı ya da sevgilinizle mi yaşıyorsunuz bilemiyorum elbette ama hane içi de biraz karanlık. Ama bakın bunun sebebini e, şöyle açıklayabilirim sizlere. Gerçekten hem sizin hem hanenin üzerinde de hani ciddi bir negatif enerji var. Belki bunu her falda söylüyorum. Çünkü aslında bunu bu, böyle konulara girmek hiç istemiyorum artık. Ben de çok sıkıldım ama o kadar net çıkıyor ki söylemeden de geçemiyorum. Ee, hani hep diyoruz ya herkesin etrafında iyi insan var, kötü insan var diye. İşte bu süreçte bu sizin etrafınızdaki kötü insanların e, oluşturduğu da ciddi bir negatif enerji var. Yani bu size evde kendinizi huzurlu hissettirmez, evde durmak istemezsiniz. Ee, belki gereksiz baş ağrıları, halsizlik, yorgunluk vesaire böyle şeylere sebep olur. Lütfen bu anlamda kendinizi korumaya çalışın diye tekrar tekrar hatırlatmış olayım. Bunun yanı sıra bakın bir çift başlı yılanınız var. Yine <laughs> böyle konuşmayı sevmiyorum ama e, yani şu an içim kalktı inanın ki hayatınızda olan, e, belki de görüştüğünüz, belki de sürekli bir arada olduğunuz biri var ki gerçekten aslında işte çift başlı. Yani artık böyle level atlamış bazı durumlarda, bazı kötülüklerde. Yani o kadar da sinsi ki inanın size hiç kendini fark ettirmemeye çalışıyor. Aslında ufak ufak bazı şüpheleriniz var. Hatta bu insanla alakalı bazen böyle kafanızda soru işaretleri de oluşuyor. Ee, buna da ne olur dikkat edin. Yani bir zarar verebilecek mi? Hayır, bu süreçte veremeyecek ama böyle insanları da etrafta tutmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten dediğim gibi sizin de kafanızda bazı soru işaretleri var. Ve bu soru işaretleriyle alakalı yine bir on dört Şubat arasında da e, bu sorularınıza yeni yeni sorular eklenebilir. Şöyle çevrenizi bir e, alıcı gözle yeniden inceleyin derim. Son olarak bir imza işiniz var arkadaşlar. Bu e, işsizseniz yeni bir iş anlaşması olarak görebiliriz. E, bir rapor bekliyorsanız temiz bir rapor olarak görebiliriz. Bir mahkeme işiniz varsa yine aynı şekilde.
Temiz, hayırlı atacağınız bir imza var ki e, hakikaten e, çok iyi. Umuyorum ki size bir faydam dokunabilmiştir bu açılımla sevgili oğlaklar diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Hem zaten bilenler bilir, çok uzatmıyorum, böyle çok ince ayrıntılara, detaylara girip boğulmak istemiyorum. Hem de zaten bugün oldukça rahatsızım. Öyle bir enerjim de yok açıkçası sevgili oğlaklar diyerek hemen şöyle kartlarımı elime aldım. Videonun başında bahsettiğimiz gibi sizlere meleklerin mesajı ne olacak bunu görebilmek adına sizler niyetiyle karıştırıyorum. Siz de lütfen konsantre olun. Sizin de güzel enerjiniz kartlara geçsin ve bir tane kart çekelim bakalım nasıl bir mesaj gelecek. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa da abone olmanızı rica edeyim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve kartınızı çektim. İçindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor. Şimdi arkadaşlar burada gelen mesaj ee, biraz kendinizi düşünmeniz gerektiğini, e, artık hani etrafınızdaki insanları düşünmekten ziyade kendiniz için biraz bir şeyler yapmanız gerektiğini, e, içinizdeki çocuğa sarıl mesajı burada, yani kendinize dönün, kendinizi sevin, kendinizi besleyin, e, size siz lazımsınız mesajıdır. E, bence herkes kendi hayatına göre şu anda zaten alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Umuyorum ki e, benim de bir faydam olabilmiştir bu mesajda. Ben çok beğendim. Dediğim gibi kendinizle belki de normalden daha fazla ilgilenmeniz gerekiyor. Belki biraz artık kendinizi şımartmanız gerektiğini söylüyor bize burada melekler. Efendim beni dinlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı bana ayırdığınız için. Ee, tekrar bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Rahatsızlığımdan ötürü özellikle rahatsız ettiysem affola diyorum. Ve bir sonraki videoda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.